<clears throat> Ay, ray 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 ray. Ray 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 ray. Nerede bu düz dede, düz dede, düz dede, düz dede. Aha da şuradaymış. Şöyle bir üç yüze alalım, on tane sıkalım. Gelsin. Gelsin, gelsin, gelsin. Yeni gelen canlar hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Sefalar getirdiniz. Çok teşekkürler burada olan arkadaşlara. Kusura bakmayın canlar, bir yenileyip geldim. Bu arada arkadaşlar rica etsem sizlerden, henüz yayının başındayız. Bir ekranlarımıza çift tıklayıp gelebilir miyiz? Şöyle bir çift tık yapalım. Ekranda dilediğiniz herhangi bir yere bir tıklaysanız kafidir dayım. Şuraya bir çarpan güzel olur. Bir tane daha. Öf öf öf, ne yapıyorsun sen be adam? Bir tane istedik, sen elli tane attın. elli beş K başlangıç, yayını yeniledik, şans döndü he. elli beş K başlangıç dayım, daha ne olsun? Ses etme. Daha ne olabilir yani? Bir on tane daha sıkalım gelsin. Güzel, bu kasa bizi salmıyor dayı. Bu kasanın sonu ya çok farklı <laughs> şeyler olacak ya da harbiden biteceğiz dayı. Bizi salmıyor. Şöyle bir beş yüzden on tane sıkalım gelsin. Hüseyin abim hoş geldin, sefalar getirdin değerli abim. Yeni gelen canlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Baba senin oraya kaçak gelebiliyoruz mu? Abi çok zor ya. Yaman abi. Amir abim hoş geldin, sefalar getirdin. Aleykümselam değerli abim, nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor, keyfin nasıl? Selamlar, saygılar, sevgiler. Oğuz abim hoş geldin, sefalar getirdin. Bu arada kardeşlerim rica etsem bir şöyle bir çift tık yapalım gelsin. sekiz kişi, sekiz kişiden de bir like almak isterim açıkçası. Caner bir yapıştıralım gelsin. Bir düz dedeyle devam edelim. Bakalım nereye çıkacak sonumuz. Bir on altı K devamdır. Abi değilim ben lo. Hanımefendi misiniz lo? O zaman hanımefendi diye. <laughs> Hoş bulduk. Kankam haydi be. Şöyle bir müdahaleye geçelim. Güzel iki x devamdır. Evet olur, yapıştır gelsin. Güzel. Sarı. Yeşil de olur. Yeşil de olur. Sarı da olur. Amira yazıyor ya. Ben nereden bileyim hanımefendi ismimi, beyefendi ismimi? Benim hep duyduğum hanımefendi isimleri Fatma, Aslı falan diye yani Amira diye bir insanı ilk kez görüyorum hayatımda.
Bizimkiler Fatma, Ayşe, Aslı. Onlar da yani ne yapalım Amira Hanım şimdi Amira diye bir tanıdığım olmadı diye azar mı işitiyorum ben ya? Dayım ya aman abi öyle şeyler yazmayalım değerli abim bak. Biliyorum mesajını abi, özür dilerim ama abi yapma be abi, bu nasıl bir söz değerli abi. Yeni gelen canlar hepiniz hoş geldiniz. Sefa ettiniz kardeşlerim, selam olsun. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar, nasıl gidiyor, keyifler nasıl canlar? on like olmamıza iki kişi kalmış. Şöyle bir iki kişi çift tık yaparsa on like hızlayayım, yapıştır gelsin, affetme, haydi bakalım. Şöyle esahlı, gergin, sinirli bir oyun oynayalım. Güzel bir on sekiz devamdır o zaman. Haydi bakalım bir on sekizde yapıştırdık. Geldik dedem, yapıştır gelsin, affetme. Geldik reis Osman abim hoş geldin, sefalar getirdin Hüseyin abim. Canlı yerim. Bir müdahaleyi geçek. Mavi. Evet. Mor. Tamam şimdi çarpan. Dayım at artık ya. Efendim Amira'nın anlamı ne acaba ya, bir bakacağım. Amira ne demek acaba? Amira öncelikle Osmanlı İmparatorluğu'nda şehir merkezinde yaşayan seçkin ve zengin Ermenilerden oluşan küçük bir gruba verilen ünvandır. He, ünvan. Anladım. Anla, anlamıyorum. Dedeciğim haydi be oğlum. Hayda. Güzel devam. Bir tane daha. Dede zaten çarpan yok. on x'in la. on x ya. Fazlası yok dayım. Bir yapıştır gelsin canlı yerim dede. Yeşil. Yeşil bu. Güzel olur, aferin. Nice be. Güzel yakaladık he. Ucundan tuttuk dayı. Tam ucundan tuttuk he. Vallahi Yaman abi ben hayatımda ilk kez duydum abi. Güzel yeşilin. Kırmızı ya da yeşil. Bak dayı bak şu ekrana ya kırmızı yapacaksın ya yeşil yapacaksın. İkisini de yapmamazlık olmaz ki, canlı yerim ama ya. Bir on dörde düşelim dayım, bir on dördü yapıştırdık. Geldik. Yeni gelen çok değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl? Devam. Evet.
Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Seviyorum ya şimdi o gözler ağlasın. elli kaçtı ya, kaçar dayı. Neler kaçtı neler ve elli mi kaçmayacak abi? De haydi. Dayı baksana açtıklarına ya. Oha, attıklarına bak, şov yapıyor ya. Sadece şov yaparsın zaten. Yakalamamız imkansız olduğu için dayı atıp atıp duruyor yalanlamışlar. Kırmızı. Yapacak bir şey yok. Devam. Dayıko ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bir yirmi yapıştırdık geldik. Hadi hep beraber bir bol şans. Hadi canlar, bir bol şanslara gömüldük geldik. Hep beraber dayım. El birliğiyle yeneceğiz bu dedeyi. Ben inanıyorum. Tamam güzel. Bir tane daha yapsan. Neyse bu da olur, bu da olur, bu da olur. dokuz x. Hiç yoktan daha iyidir dayım. Hadi bakalım lo, devam. Güzel. Evet. Mor. Hadi şimdi attın. Yüzük. Hadi bir tane daha var ya. Net varsın. Dayı varsın ya. Olmalısın. Olmazsan olmaz. Hüseyin abim teşekkürler. Osman abim sağ olasın. Oğuz abim baştasın. dokuz spinimiz var daha. dokuz spine çok farklı şeyler görebiliriz. De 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 can de de. Bir müdahaleyi geçtik. Yemedi. Son beş spin saldık kendi haline. Kanka bir uzatma alabilirik. Bir uzatma. Hadi be oğlum ya. Ya kanka uzatmayı atam artık ya. Atmalısın la. Hayda hayda. Canlar şöyle bir beş yüzden sıkalım gelsin on tane. <clears throat> Yeni gelen değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirin. Selam olsun hepinize. Belki şuradan bir oyun yakalarız. Üçsün la. Üçsün ya la. on tane daha var dayım. Devam. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Gavatılmamın dünyaya gava tujmundur her du çavimin. Güzel, şuraya bir çarpan. Ya at gelsin lan. At gelsin şu çarpanı ya. Hakkı çarpan değil mi dayı oranı? Son bir on tane daha sonra çok farklı bir şey yapacağım dayı bak. Çok farklı bir şey yapacağım. Son bir tane daha sıktım. Geldi geldi gelmedi. Farklı şeyler olacak. Tamam gelmedi dayı, yapacak bir şey yok. otuz iki yapıştırırım dayı. Haydi bakalım. Varsın burada be. Varsın be adam ya. Hadi lo canlı yerim. Şöyle bize güzelinden, tatlısından, şekerinden bir ekran göster gelsin. Çarpanlar olur, ekranlar olur. Üzme lan. Tamam güzel, dört olur. Yüzüğün de var, net var. Tamam yüzük geldi. Evet şimdi çarpan. Güzel olur. Olur olur olur. Aferin. Haydi bakalım yedi x. Burayı da aldın aldın aldın. <clears throat> Devam. Hayda devam mı? Güzel. Evet olur yeşil. Evet şimdi at bir tane daha. Güzel olur. Aferin lan. Ne güzel söz dinliyorsun sen ya. Sen çok efendi ahlaklı bir insan oldun ha dede son zamanlarda. Vallahi ilk kez söz dinlediğini görüyorum adamın. Tamam olur, sıkıntı yok, bitirebiliriz. Burada çok güzel çarpanımız var. Şimdi katlara ihtiyacımız var. Güzel kata güzel ödeme alırız bundan sonra. Bak güzel kata güzel ödeme. Bitirdi ya. Bitti bitti, buradan bir şey çıkmaz. Kupa teka. Kupa teka. Tamam bir şey yok artık. Yok dayı, öldürdü. Neyse yapacak bir şey yok. Dayıcım bir otuz altı devamdır. Kardeşlerim bir otuz altı K yapıştırdım geldim. Rica etsem bir bol şanslarımızı gönderelim gelsin. Çete yazmak istemeyen değerli abilerim ablalarım. Sizler de şöyle bir ekranlarımıza çift tıklayarak bol şanslarınızı, güzel dileklerinizi gönderdiniz geldi. Haydi bakalım.
Eyvallah canlar, çok teşekkürler. sekiz x'im var, devam. Almira Hanım hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Selam olsun. Nasılsınız, iyi misiniz hanımefendi? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl? Devam. Haydi. Hadi ama artık ya. Hadi ama artık ya. Hayda. Ha, bu ne ya? Siktir git or bu çocuğu seni ya. Bu ne la dayı? Ben deyim, çok teşekkürler efendim. Almira İran Azeri. O ne demek Almira'nın? Almira İran Azeri ha? Haydi be oğlum. Aa, için yaşıyorum. Hoş geldin kardeşim. Sefalar getirdin. İran Azerisi mi? Aa anladım, iyi güzel. Orada mı yaşıyorsunuz efendim? Hey bu biraz önce bir tane ya... O Amira'ymış. Almira değilmiş pardon. Cumali abim hoş geldin. Sefalar getirdin. Cumali, ben Caner dayı tanıdın. Nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor? Keyfin nasıl abi? Güzel, şuraya bir çarpan. Açmaz tabii. Açmaz dayı, nasıl açacak? Dikenli yollara yürüyerek geldim. Yok şu anda Rusya'da. Aa anladım, iyi güzel. Hayır ola. Merhaba Yetmer hesabım. Eyvallah kardeşim. Ya kanka küfür etme daha, canlı yerim dayı. Güzel hadi be oğlum ya. Ananı sikeyim, bir patlat gelsin. yirmi iki x aldığımız ödemeye bak ya. Şaka mı? Siktir git, seninle uğraşamam ben kanka ya. Vallahi dayı seninle hiç uğraşamam ben şu an. Haso'ya kaçıyoruz dayı ya.
Hadi bakalım bir asoyla devam edek dayı. üç yüzden sıkak gelsin odayı. Yapacak bir şey yok. Bir yirmi tane üç yüzden sıktık geldik. Daha açsana. Açsana adam. Açsana kardeşim şuraya. Bu çocuğu. Çocuğu. Dayı büyük oynayacağım. Oldu oldu olmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir büyük oynayacağım dayı. Lan o bu çocuğu bari iki tane göster ya. Hiç ya, hiç göstermiyor dayı. Bari iki tane göster lo. Ulan haydi be artık. Hayda. Tam Tonga'ya düştük ha dayı. Vallahi tam Tonga'ya düştük ha burada. Şerif Hanım siz de yerinizde durun da. Anneni sikeyim senin. Orospu çocuğu asu. Orospunun çocuğu seni ya. La bir at gelsin ya. Hiç ya. Dayı hiç yok ya. Bu kadar saçma bir oyun olamaz ama arkadaşlar. Hayda.
Dağlara mı yazdın? Arkadaşlar bir sakin olun. Chatte ne oluyor ya? Götümüze burada yılan girmiş hala chatte kavga ediyorsunuz. Ne oluyor dayı? Kim kime ne diyor? Şerif şey kime sövdünüz hanımefendi siz? Almira Hanım kime sövüyorsunuz? Benle konuşun da benle muhatap olun. Boş verin. Kasabat. Belli olmaz dayı. Yağmur Hanım hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl? Senin ananı avradını sikeyim mi ben? Orospu çocuğu yaptı oyuna bak ya. Yemin ederim şaka gibi oyun ya. Ya kanka sen bir yol al da. Vallahi şimdi sana saplarım gece gece bir daha ayılamazsın ha. Yol al kanka. Çok teşekkürler Yağmur Hanım. Nasılsınız efendim? Comeback mi? Comeback gelir mi? Amına soktumun orospu çocuğu seni ya. Neyse yapacak bir şey yok. Canlar ben kaçıyorum. Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet, dikkat edin. Yapacak bir şey yok da yarrak gibi hırsa yenik düşersen sikerler seni böyle. Vallahi seni siker siker çoğaltırlar. Hırsa düş, hırsa düşmeyeceksin dayı, biz de düştük. Dayıcım yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın tekrar sabah bir yayınımız olacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hepinizin eline sağlık. Canlar bu arada Yağmur Hanım olur oynarız. Bellinki severik. Arkadaşlar bu arada Telegram kanalım Caner Baba T V. Telegram'da aramalar kısmına Caner Baba T V yazarak grubumuza katılıp beni oradan bulabilirsiniz. Bir sıkıntınız, derdiniz olur, bir şey konuşmak istersiniz. Her daim ulaşım sağlayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hadi bay bay.